Uyuşturucu Partisi. Diyarbakır'dan bir kare resim. Onun için bu resme ne olur pür dikkat kesilin, iyice bakın. Ki bunun gibi daha niceleri var. Şehrin birçok bölgesinde aynı manzaralara rastlamak mümkün. Yıllardır da yazıp çiziyoruz, söylüyoruz ama bir türlü kökü kazılamıyor, köklü bir sonuç alınamıyor. Kısa süre önce de dile getirmiştim. Hatta ilgili ve yetkili bazı zevat gönül koydu. Ne diyelim, hakikati haykırmak bazı kişi ve makamların hoşuna gitmez. Çünkü Zülfiyar'a dokunuyor. Gerek Bağlar'ın metruk yapılarının yer aldığı beş Nisan mahallesi ki önceki akşam on yaşındaki kız çocuğuna yönelik taciz olayıyla gündem oldu. Mahalleli tepkili, iti kopuğu kol geziyor diye. Gerekse de Batıkent bölgesi, huzurevleri ve Yenişehir'in Şehitlik'le Sur'un diğer varoş bölgeleri olsun. Benusen ya Hevsel bahçelerinin içerisi, bırakın yetişkinler, gençler, küçük çocuklar dahi uyuşturucu partileri düzenler hale geldi. Tıpkı resimde görüldüğü gibi. Yine bir grup lise öğrencisi, gün ortası. Okullarında, sınıflarında ders görmeleri gerekirken onlar varoş bölgede hemzemin geçit noktasında uyuşturucu partisi tertipliyorlar. Kimi esrarlı sigara, kimi pette, kimi de metamfetamin içiyor. Yakından baktığınızda hepsi zombi olmuş. Ne hazindir ki toplum olarak yaşananlara kayıtsız kalıyoruz. Onun içindir ki işte böylesi bir nesil oluşmaya başladı. Yarının büyükleri olma halinin ne durum içereceğini düşünmek, konuşmak bile istemiyorum. Peki kim suçlu ya da sorumlu? Buradan çok isim, kurum, makam ve mevki sıralayabilirim. Polis mi, savcılık mı, cezaevi mi, ıslah merkezleri mi, okul mu, idareciler mi? Say say bitmez. Ancak özetle ifade etmem gerekirse Diyarbakır'ın özelinde, Diyarbakır halkı ülke genelinde ise seksen beş milyon nüfus bir bütün olarak sorumluyuz, suçluyuz, müsebbibiz. Çünkü milli hadiselerimize ne yazık ki hep kayıtsız kalmaktayız. Çünkü her şeyi şahsileştiriyoruz, kişiye odaklanıyoruz ya da kurumlara, makamlara. Bizim yekün vaziyette neslin daha bir bedbaht hale düşmemesi için sorumluluk üstlenmemiz gerekir. Milli bir mesele, hatta ülkenin ve milletin bekası olarak görüp hassasiyet göstermeliyiz. Aksi takdirde bir dönem gelir ki millet zombileşir. Altılı muamması. Vallahi biliyorum, biliyorum siz de diyorsunuz ki yetti yahu şu altılı masanın muamma hali artık gına getirdi. Gecemizi de, gündüzümüzü de, yaşamımızı da, sosyal, ekonomik ve siyasal hayatımızı harap etti. İçimiz karardı, sonuç doğurmayan siyasetleri. Ne olacaksa olsun artık bilinmez denklem haline karşı tavır koyduğunuz. Kim baş, kim son, kim sağ, kim sol, kim neyi istiyor ya da neye karşı bilen yok. Herkes burnundan soluyor ama ve lakin Niçin soluduğu meçhul. Masadaki belirleyici rol kimdedir diye sorsanız zatlara herkes birbirine bakıyor, faili meçhul bir tavırla dudak büküyorlar. Hasılı kelam belirsizlik içerisinde tozlu dumanlı havada bulunuyor şu anki altılı masanın ortaya koyduğu siyaset. E yüzyıllık Türkiye'nin Türk modeli siyaseti böyle değil mi? Ne kadar sürer bu gidişat bilinmiyor. Diyorum ki parti tabanları vaziyete karşı tavır alsalar ve bunları bir silkeleseler. Özellikle de altılı masadaki tüm parti üyeleri ve seçmenleri bilimum hepsi gidişata karşı bayrak açsalar. Millet olarak yaşanan şu muammalı belirsizlik ihtiva edici siyasi seyre nokta koyma adına yetti deyip karşılarına dikilseler. Mesela millet adına bu bir muhtıradır deyip deklarasyon yayınlansa. Bunu da Ankara'nın göbeğinde dün AK Parti'nin on bir Büyükşehir Belediye Başkan Vekillerinin rakip siyasilerine ve belediyelere karşı çektikleri hodri meydan çıkışı gibi ve iki maddelik bir çıkış yapsalar. Altılı masadaki tüm liderlere beyler kendinize gelin bizi bir dinleyin deyip deseler ki ne bu korkaklık, pısırıklık, ürkek haliniz, özgüven kaybından kurtulun, kendiniz olun, özünüz olun, şunu bunu taklit etmek, dışarıdan medet ummaktan vazgeçin, yerli ve milli olmaya çalışın. Hanginiz bu işin belirleyici rolünü üstlenecekse bir adım öne çıksın, yumruğunu masaya vursun, rolüm de bu, belirlediklerim de bu desin, biz de bilelim, siz de bir hayır çıkar. Yok eğer cesaretsizlik zafiyeti içerisinde hiçbir çaba ortaya koyulmayacaksa, siyasi savaşçı olmayıp belirleyici rol alma gibi özgüven taşıyan biri içinizde bulunmuyorsa, armut piş, ağzıma düş modundaysanız, kendinizden değil elin gavurundan medet umarak gel başımızda bulun, belirleyici sen ol diyorsanız, yerel olma noktasında ne elini ne yumruğunu sıkıp masaya vuracak biri içinizde yoksa bırakın bu tiyatroyu, perdeyi kapatın, herkes evine. Harç bitti, amele paydos. Doğrusu seçmenlerden gelen bu muhtırayı dinleyen olur mu? Sanmam olsun. Söz dinleme gibi bir karakterleri de yok. Çünkü zat-ı muhteremlerin halk ve seçmen gibi bir dertleri de yok. Tek dertleri masadaki yemekten ne kadar nemalanabilirim? Şu Güldür Güldür'deki skeç gibi yemeğin bedelini ödeme şeklinde yüzdeliğe göre. Alman usulü derler ya, bu işten bir cacık olmaz. Yazıyla hemhal olurken bir dostum telefonla aradı. Hal hatır derken ne yapıyorsun dedi. Yazıya odaklanmış bitirmek üzereyim dedim. Sordum kendisine altılı masanın patronu kim diye. Yılların siyasetçisi, birçok merdiveni yürümüş kişi olarak tabii soldaki mahallede hep yürümüş, vallahi başta belli değil, sonda belli değil diyerek noktaladı. Ama biliyorum ki birçok kişi de masanın kurucusu Kemal Bey, patron da odur diyor. Doğru, dışarıdan bakıldığında ilk etapta öyle bir görüntü ortaya çıkmıyor değil. Her şey onun ekseninde dönüyor, söyleniyor, konuşuluyor gibi.
Ama gel gör ki içe odaklanıp sahadaki aksiyonel tutum ve ifadelerin halkalarını birleştirdiğinizde hiç de patron değil. Belki abartı olacak, mevcut durumun en zayıf, en kopmaya hazır sağda solu da tahribat içerisindeki bir halka olarak Kılıçdaroğlu olduğunu söyleyebilirim. Elindeki tek değnek C H P'nin üst kattaki koltuğu. Bir açıyor, bir kapatıyor. Biliyor ki kapıyı tam açarsa koltukta üst katta elinden kaçar. Yoksa der miydi kendi kadrosuna ya benimle olacaksınız ya da tavrınızı net açıklayın. Öyle ya, adam zar zor kasetle bir koltuğa sahip olmuş, kaçırır mı o koltuğu? Kaç seçimdir kaybetmesine rağmen dokunan var mı koltuğuna? Ya da kurultayda rakip çıkan? İşi riske etmek istemiyor iki bin yirmi üç seçimlerine girerken. Denir ya, ne yapsın garibim, yoksa yüzde birlerin peşine düşer miydi? Onlara ceket ilikleyip kapı kapı dolaşır mıydı? Bakar mısınız Meral Akşener Hanım Demokles'in kılıcı gibi başında sallanıyor. Bir İmamoğlu bir Yavaş diyor. Olmuyor bacınız var ama icraatın başında olmak için varım diyerek racon kesiyor. E akıllı kadın, yılların ve doksanların tecrübesi var kendisinde. Dönen dolapları, uydurulmak istenilen planları takip ediyor ama altılı masanın bacısı olmayı da elden bırakmıyor. Farkında masada bir dalgalanma, deprem, kötü sonuçlar doğuran bir hal çıkarsa faturanın Kemal Bey'den daha çok ona kesileceğini, sandığın kendisine has bir yüksek grafik çıkaracağını bilse alayını kapıya koyup yeni bir masa kurardı. Ancak riskli görünüyor. Eğer ki Cumhur'u dağıtsaydı belki de M H P'nin yerine Erdoğan derdi. Ama gözü kesmiyor hendeyi atlayabileceğini. Masanın yüzde birleri ne alemde derseniz, her ne kadar tabanda fire verici bir konumdaysa Temel Bey geçiş dönemine en uygun Cumhurbaşkanı adayı olarak kendisini ilan etmesi lazım. Ne deniliyor? Yetkisiz emanete sahip çıkabilen olsun. Her ne kadar masanın en bilge adamı olsa da yaş itibariyle emanete sahip çıkar ama işi kabul eder mi? Etmesine eder de rakibi çok. Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu var. Bir tarafta akademik, diğer tarafta siyasi ve hükümet tecrübesi var. Dışişleri ve Başbakanlık gibi. Ancak masadaki sarsıntılarda en çok onun isminin öne çıktığını söyleyebiliriz. Tecrübe konuşur ya da ben konuşursam yer yerinden oynar misali. Babacan'dan daha aktif ama ekonomik güç denir ya, bel büktürür. Babacan yıldızı parlayandı ama masa biraz mum söndüye çevirdi. Baksanıza Kemal Bey vizyon belgesinde hiç de Babacan'ın ismi dahi ağza alınmamış. Sahi merak ediyorum, vizyon belgesinde Kemal Bey Babacan'a dostum bir göz atsana, eksiği gediği var mı diye. Sanmıyorum atsaydı, gönül koyan bir tavır sergilenmezdi. Uysal mı? Masanın en kifayetsiz yüzde birin de altında kim bu adam diye sorulurken. Şimdi kıymetli, sözü geçerli, laf edebilen, masaya kendini dinleten bir siyasetçi. Yıldızı parlıyor. Netice itibariyle sohbete altılı masanın muamma halinin belirsizliğiyle başladık, geldik siyasi liderlerin kronolojisine. Bu da demektir ki ülkede siyasi seyir hiç de sağlıklı işlemiyor, yol almıyor. Almadığı için de kafalar karışık.
Neyse, biraz da kafamızı, heyecanımızı vizyon belgesine odaklandıralım. Öyle ya, büyük bir merak ve beklenti hasıl. C H P'nin mahallesi de sabırsızlık içerisinde. Rifkin ne zaman gelecek? Balıkçı restoranında salyangoz satışı ve servisi ne zaman yapılacak? Bardaklar hazır, meze eksik. Çevrim dışı muhabbetin tadı yok. Günün sözü, ey insan, eğer ki eğriyi kendinde arıyorsan bil ki doğruyu kalbinde bulmuşsun.